Merhaba arkadaşlar, ben Adanadan Bayer Genç Bilim Elçisi Recep. Bilim sonsuz bir evren. Dolayısıyla evde kaldığımız bu günlerde yeni şeyler keşfetmeye ve öğrenmeye devam ediyoruz. Bugünkü deneyimiz yumurtayı yüzdürebilir misiniz? Bunun için gerekli malzemeler su, kap, yumurta ve tuz. Hadi deneyimize geçelim. İlk önce suyumuzu kabımıza yavaşça boşaltıyoruz. Kabımızı yeterince suyla doldurduk. Şimdi yumurtayı suyun içerisine bıraktığımız zaman sizce batar mı yoksa yüzer mi? Deneyip görelim. Yumurtayı yavaşça kabımızın içerisine doğru bırakıyoruz. Yumurta suyun içerisinde tamamen battı ve dipte yer alıyor. Yumurtayı tekrar yavaşça alıyoruz ve kenara bırakıyoruz. Şimdi suyumuzun yoğunluğunu sizce nasıl arttırabiliriz? Evet, bunun için gerekli malzememiz tuz. Birkaç yemek kaşığı tuzu suyumuzun içerisine ilave ediyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, tuzumuzu suyun içerisinde iyice çözündürdük. Şimdi yumurtayı tekrardan suyumuzun içerisine bırakıyoruz. Ve bakın, yumurta yüzmeye başladı. Bunun sebebi yoğunluk farkıdır. Örneğin eşit hacimdeki iki cisim aynı yoğunlukta olmayabilirler. Bu yüzden biri diğerinden daha ağır olabilir. Örneğin demirle pamuk. Eşit hacimdeki demirle pamuğu ölçtüğümüz zaman demirin ağırlığı pamukundan çok daha fazladır. Bunun sebebini yoğunluk farkıyla açıklayabiliriz. Yumurtanın yoğunluğu suyu, saf suyun yoğunluğundan daha fazladır. Böylelikle yumurtayı suyun içerisine bıraktığımız zaman dibe batar. Fakat tuzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha fazla olduğu için tuzu suyun içerisinde çözdürdüğümüz zaman suyun yoğunluğunu arttırabiliriz. Aralarındaki yoğunluk farkı fazla olmadığından dolayı suyun yoğunluğu arttığı zaman yumurtanın yoğunluğundan daha fazla olur. Böylelikle su yumurtayı yüzdürebilir.